Rasim'e soralım. Yani e, Selçuk Emre'nin yerine oynasaydı sen daha mı başarılı olur diyordun?
Kesinlikle Selçuk o normal
Peki neye göre? Neye göre
Neye göre
Selçuk.
mesela?
diyorsun bunu?
Ya bak Selçuk formda. Selçuk bak.
Neye göre? Formda ne demek ya? Bana onu söyle ya.
Hocam o zaman çok açık söyleyeyim. Ersun Yanal. Sen dün Ersun Yanal terbiyesizlik ettin. Ama Ersun Yanal da zamanında ben büyük oyuncu oynatmam, ben Ersun Yanal'ım. Psikozu yüzünden kendini yaktı.
Sen bana ne dedin? Bir daha söyle bakayım, ben duyamadım.
Hakan Şükür'ü oynatmam dedi.
Sen bana ne dedin? Ersun Yanal ne dedin?
Terbiyesizlik yaptın diyor, şimdi beni hatırlattırma.
Ulan bana bak, ben de adam gibi konuş, beni Osman Pamukoğlu'yla karıştırma diyorum sana.
Ya ya bak. Ya hocam seni bu...
Ben Ersun Yanal'a
Hocam dün de çok andık Osman Pamukoğlu'nu.
Ya hocam seni ya yaptın.
terbiyesizlik yapsam terbiyesizlik yaptım derim.
Derim ya bırak hocam bak. Ben he Ersun Yanal'a mert değilmiş delikanlı. Ben bağlanmadı, bir yüreği yetmedi.
Ya bağlamak mecburiyeti dedin kardeşim, hasta mısın sen ya?
Yüreği yetmedi Beşiktaş'taydı.
Yüreği yetmedi değil.
Ama bilmem yetmedi.
Ersun Yanal dün uçaktaydı.
Hocam.
Sonrasında hala belki de şarjı bitti, bilmiyoruz yani.
Ama dur bitireyim hocam.
Yine yine yayınımız açık Ersun Yanal'a.
Hocam olay, olayı çevirme ya, tamam Ersun Yanal'a.
Ulan çeviren sensin. Selçuk İnan milli takımı birden Ersun Yanal'a döndü.
Ersun örnek vereceğim. Ersun Yanal ne yaptı zamanda? Hakan Şükür'e kafayı taktı. Ha, otoriteyim ben.
Ya bu da Selçuk İnan, Abdullah Avcı durumu da bu mu?
Bak Abdullah Avcı da futboldan ne kadar anlarım belki tartışabilirsiniz. Burada futbol adamları ama psikolojiden çok iyi anlarım. Abdullah Avcı'nın psikolojisini iyi görmedim. Sayın sevgili Abdullah Avcı, seni seviyorum, destekliyorum bir futbol sever olarak, bir medya mensubu olarak. Ama şu basın toplantısındaki psikolojin iyi değildi.
Peki
Bu kötü bir psikoloji, bu kendini kaptırabilirsin.
ne demek şimdi bu?
Kaptırma.
Yani Rasim hangi Rasim?
Kaptırma yani sanki orada edilen, burada edilen laflara kendini kaptıracak böyle Erman.
Rasim.
Rasim bu kötü psikolojiden bahsediyorsun. Yani Abdullah Avcı'nın psikolojisi mi kötüydü?
İyi, iyi, iyi değil.
Bak şimdi.
Yani özgüven, özgüvenli bir adam gelir.
Yani ne demek? İyi değil demek ne demek?
Şimdi
Tamam mı? Bak Terim de böyle böyle yıkılmıştı. iki bin ikide Terim'i hatırlıyor musun? Ersin Düzen'i bir kere dövüyordu ya.
Ya şimdi bak Abdullah Avcı'yım.
Yani nedir, nedir senin teşhisin?
Bir dakika ya. Bir
Ersin'i
Abdullah Avcı'ya yönelik
dakika ya. Bir dakika.
dövüyordu.
Abdullah Avcı'yım, telefonla bağlandım.
psikolojik açıdan.
Ne diyorsun kardeşim sen dedin. Sen kendi haline bakıyor musun bir senedir? Ciyak ciyak bağırıyorsun.
Ben.
Büyüğünü küçüğünü bilmiyorsun. Kurum bilmiyorsun.
Hocam yapma ya.
Abuk subuk konuşuyorsun. Ciyak ciyak bağırıyorsun. Senin psikolojin iyi de.
Ciyak bak.
Ben basın toplantısında kendime göre Abdullah Avcı'yla gurur duyuyorum.
Tabii. Bak o değil. O değil.
Az bile söylemiş.
hocam.
Ya hocam.
Şimdi Abdullah Avcı'ya büyük bir uyarıda bulunuyor.
Şimdi bir dakika Rasim.
Hocam tam bir eyyam adamısın.
Rasim.
Yazın.
Neyin eyyamı ya?
Ahmet Çakar psikoloji.
Sen psikolojisi bozuk mu diyorsun Abdullah Avcı'ya?
Hayır, bak psikoloji öyle diyeceğim, sen de psikoloji
Bakın. Bakın.
Hayır öyle dedin ya,
değil.
Hayır hayır bakın.
psikolojisi kötü mü dedin?
Psikolojisi özgüven.
Şimdi ben Rasim'e bu konuda katılıyorum.
Özgüven. Hocam bir bitireyim. Ha, bak özgüven rahat olacak ya.
Bak bir dakika Rasim. Bak burada.
Neye katılıyorsun ya? Abdullah Avcı Erkut.
Yorumcular, yorumcular, yazarlar, spor medyasının çakalları.
Erkut. Abdullah Avcı'ya de ki yarın, yarın sevgili Abdullah Hoca sizin için çok kritik bir gün. Selçuk İnan'ı oynatırsanız çok büyük, bilin ki hayatınızı geri kalan antrenörlük hayatında çok büyük bir soru işareti yol
Yapma ya
Yapma hocam.
açarsınız.
Yapma hocam ya.
kolpa bu ya. İşte operasyon bu,
Yapma hocam ya.
Müsaade et.
işte çakallık budur.
Allah Allah.
Ne şakal?
Böyle bir şey
Hocam
Lan
yok ya.
yapma.
oğlum bak, bak.
Hocam yapma.
Bu ağzından çıkan lafı kulağın duysun.
Hocam yapma.
Beni Osman Pamukoğlu o saygısızlık yaptın, Osman Pamukoğlu'yla karıştırma.
Hocam Selçuk İnan operasyonu. Ya taktım bir. Bak bak bak. Şimdi de darbeci generallere yalakalığa mı girdin?
Ben Osman Pamukoğlu'na benzemem. Efendim?
Darbeci generallere yalakalığa mı girdin?
Her general mi
Rasim Ozan Kütahyalı.
Saygısızlık yaptım bilmem ne.
kötü? Her general mi kötü?
Rasim.
Hayır he, Pamukoğlu.
Yeter ulan, her general mi kötü?
Hayır, ben çoğu generalin yanındayım.
Her Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu mu kötü?
Hocam.
Hocam yapma.
Rasim.
Bu nasıl bir iştir ya?
Sözlerimize hayır,
Hocam, hocam
Ayıp
hayır lütfen.
ulusalcı oldu.
denen bir şey var ya, yeter artık ya.
Hayır, sözlerimize dikkat edelim.
Hocam ulusalcı oldu.
Sözlerimize
Hocam
Ne ulan?
dikkat edelim.
karıştırma.
Aa, yani sana göre, sana göre Abdullah Avcı'yı eleştiren her medya mensubu çakal, sana göre T S K'daki her general Ergenekoncu.
<laughs>
Yok böyle bir şey ya.
Ay hiç değil. Ben öyle bir şey demiyorum.
Yeter, çizgiyi açtın lan. Yeter.
Ben şeref, bak ben vatansever, şerefli generallerimizin hakkını savundum bu kanalda.
E, tamam. E, tamam. Ben diyorum kardeşim, beni beni Osman Pamukoğlu'yla karıştırma.
Ama sen bana şimdi ödlek, korkak, dansöz, heh, tamam.
Hocam şimdi General Abdullah
Bana cümle
Ama sen
Avcı'nın ne alakası var?
kurarken, bana cümle kurarken adam gibi kur kardeşim.
de hocam bir kere şu Osman Pamukoğlu'na senin gizli gıcığın var. Sürekli adamı gündeme getirerek adamın ödlekliğini, korkaklığını, gözünü çevir Allah çevir.
Hayır, hiç alakası yok ya. Hayır, tam tersi.
Her seferinde, her seferinde.
Tam tersi Osman Pamukoğlu Paşa'yı da ben zaman zaman söylediklerinden birçok şey öğrenme durumuna giriyorum.
Bak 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 bak.
Çünkü hayatında gitti mi Mardin'e?
Hocam, hocam.
Bir dakika bak beyler, beyler.
Ahmet Hoca hepsine gittim. Hepsini gezdim. Hakkari, Mardin.
Et, bırakın bu işleri.
Gezmek ayrı bir şey.
Hocam hepsini tek tek
Gezmek ayrı bir
Etilerde,
gittim.
şey.
etilerde kebap yiyip Nişantaşı'nda butik gezmekle Güneydoğu'daki şeyi bilemezsin sen.
Tek tek gittim. Daha daha gezdim. Etiler senin mekanın ya sizin mekanınız, ben Etiler değil.
Otur burada iki senedir T S K böyledir, S S K böyledir, bütün general böyledir.
Yapma hocam ya, bu ne ya?
Nişantaşı'nda içkini iç, Etiler'de etini, balığını, somonunu ye. Ondan sonra paşalara, her paşa kötü değildir, bunu bil.
Hocam onu, onu senin arkadaşların. Hocam onu senin arkadaşların yapar.
Bak, her paşa kötü değildir.
Ben onu mu diyorum ya? Ben çoğu paşadan yanayım.
Sen her paşa kötü dersen, her paşaya kötü dersen, her genel yayın yönetmenine yirmi sekiz buçuk yeter oğlum, yeter kardeşim ya.
Ya diyor muyum Yiğit? Hocam bak bu operasyon. O, hocam bu operasyon senin aleyhine işler ha.
Ne
Ya bak bir şey
Operasyon ne
demek o ya?
söyleyeyim mi sana? Bak.
Ertuğrul Özkök bilmem ne.
Elinden geleni ardına koyma.
Bakıyorum ne yapıyorsun ya?
Bildiklerinizi eksiksiz yapın. Çarşıda boydan boya. Ben tehditlere falan pabuç bırakmam.
Hocam.
Ne senin, ne senin gibi
Ne tehdidi ya?
Ben, ben de tehdit gibi anladım.
düşünenlerin.
Ne tehdidi ya?
Ben de tehdit gibi
Tehdit ki anladım ben.
Hocam
Ha, fark etmez.
anladım.
tam aksine insanları ölümle tehdit edenleri savunuyor şu an.
Kim onlar?
Ben kimseyi savunmuyorum.
Yapma hocam, girme, futboldan çıkma.
Kardeşim Osman Pamukoğlu'na benzetme derken adama, baban yaşındaki adama tuhaf cümleler kurdun.
Futboldan çıkma. Futboldan çıkma. Yapma, çıksın karşıma kardeşim, çıksın.
Ya Allah Allah. Şimdi ben senin karşında mıyım?
Çıksın karşıma ya.
Ben senin karşında mıyım?
E karşımda işte bak Mertçe delikanlı.
Baban yaşında mıyım? Baban yaşında mıyım?
E bilemem, abim yaşında da olabilir.
Kaç yaşındasın?
Abim yaşında da olabilir.
Kaç yaşındasın?
otuz bir.
otuz bir, elli de ben on dokuz. on dokuz yaşında bir erkeğin çocuğu olur.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Eğer spermlerde eksik fazla yoksa.
Doğru söylüyorsun. <laughs> Hocam yapma, doğru.
Tamam mı? Gülme kardeşim, ciddi bir şey söylüyorum.
E ne hocam böyle komik bir konu olur mu ya? Böyle komikti.
Gelelim Abdullah Avcı kardeşimize.
Peki hocamdan bir Abdullah Avcı yorum alalım.
Kardeşim, bütün Türkiye'de basın, Rasim o konuda haklı.
Hocam girme bir daha siyasete.
Bazı senin etinden kanından beslenmek isteyen gizli ajandası olan yorumcular sana kumpas kurmuş olabilirler sevgili kardeşim. Sen diyorum özür dilerim, sen ne abin yaşındayım.
Ee, arkadaşlarımız şöyle, e, Alen Markaryan'a ulaşamamışlar. Ee, yine çarşı grubundan Birol'a ulaşmışlar. Ama e, e, Birol Bey de demiş ki e, oradaki stüdyodakiler e, affetsinler beni. Arkadaşlarım kulağıma e, o şekilde söylüyor. Stüdyodakiler e, Oldukça kaşar, biz onları eritemeyiz tarzında bir
Ya sen
Kim bunu demiş?
söz söylemiş.
bunları nasıl söylüyorsun bize ya?
Kim demiş ya?
Sen de inanamıyorum sana.
Hayır, hayır ama şimdi
Ne gerek var ya?
Kim diyor bunu ya?
Kim demiş bunu?
e, çarşı grubundan Birol Bey'e
Ya sen de yani Erkut yani
Stüdyodakiler
söylemiş.
her oradan ana avrat küfür etti.
kaşar.
Onu da mı söyleyeceksin? Sana inanamıyorum ya.
Hayır bu küfür değil ki.
Ya böyle şey olabilir mi ya?
Küfür mü bu? Hayır küfür değil ki Sinan Engin.
Ne alakası var ya?
Hayır siz e, yani Birol Bey'i tanıyorsanız bizi de bu şekilde değerlendiriyorsa
Yanlış konuşuyorsun. Ya tanıyorum ya tanıyorum. Yanlış konuşuyorsun.
Hocam.
o yüzden söylüyorum.
Ben bir de anlatsana kardeşim. Ne olmuş bir anlat bakayım ben.
Hocam çarşı grubundan Birol Bey'e ulaşmış arkadaşlar. Alen Markaryan'a ulaşamamışlar.
Evet. Evet.
Demişler ki bağlanmak istemiyorum. Orada stüdyodakiler eski kaşar.
Hayır, yanlış. O, o, o çarşı
Ve biz onları eritemeyiz.
Hocam seslen.
grubu ne eski kaşarlarla ne top kaşarlarla baş etmiştir. Bıraksınlar bu işleri. Haklıyız da onun için.
Tekrar arkadaşlar o zaman ulaşsınlar.
Söyleyecek bir şey yok. Kaşarla maşarla uğraşmasınlar.
Gerek yok. Gerek yok. Kimseye ulaşmaya gerek yok abi. Gerek yok.
Hocam sen bu kaşar lafını kabul mü ediyorsun?
Boş ver.
Kaşar nedir kaşar?
Stüdyodakiler eski kaşar diyor.
Bak şimdi. Nasıl baktığına bağlı.
Eski kaşar motor, motor kadınlar falan.
Hayır hayır. Kaşar şu demektir. Bunlar konularında dilbazlığıyla, hitabetleriyle, bilgilerle deneyimli, e, uzun yıllardır deneyimli kaşar derler.
<laughs>
Ama ben o lafın şöyle doğru olduğuna inanmıyorum.
Çevir çevir kaşar bu.
Onlar nice kaşarlarla iş yaptılar da o değil sorun.
Ahmet hoş geldin.
Argümanları zayıf. Siz demiyor musunuz Birol Efendi kardeşim? Çarşı her şeye karşı okey. Aklanın da gelin evet. E mahkemede aklanamadınız nasıl olacak? Hadi buyurun.
Yargıtay safhası.
Yargıtay süreci abi.
Tamam, Yargıtay'ı da bekleyeceğiz. Ee, sonra çarşı her şeye karşı şikecilerle yancı mı diyecek, dedirteceksiniz kendinize.
Sonra ayın mı çıkacak karşıma?
Siz dedirteniz ben buna izin vermem.
Baba, babam Beşiktaşlı.
Evet.
Peki.
Buyurun.
Şadan Kalkavan şuradan başlıyor. Ee, Aziz Yıldırım'ın başkan olma yolunu kendisinin açtığını dile getiriyor.
Doğru.
Aykut Kocaman'a da e, biraz sitem ediyor.
O doğru. Ya şimdi Şadan Kalkavan, Sayın Kalkavan, Şadan abimiz içindeyse dışı da odur.
Vefakar olmadığı için.
Yani böyle saçı başı ayrı oynasın. Burada bunu desin, içeride ben mecbur böyle böyle mecbur kaldım filan. Başının derde gireceğini de bilse. Yapmışsa bir şey yaptım der. Öyle bir yüzde yüz samimi, püripak, saf düşüncelerini söylüyor. Ha Aykut Hoca'nın onu yıllar yılı bayramda seyranda aramaması bir abi kardeş eksikliğinde bir e, ilişkisinde bir eksikliktir. Aykut Kocaman'ı bağlar. Dediği doğrudur.
Ama o gönderildi diye istifa etti yönetimden diyor Şadan Kalkavan.
Tabii o adamlık yaptı. Gönderildi dedi. Bize sormadan oldu. Yani sadece Aykut Oğuz değil ha. Yani iki tane isimsiz.
Alişen, Alişen operasyonu ya.
Ha, iki tane isimsiz futbolcu da ki onlar o zaman kahramandı. Aykut bir gün önce Trabzon'da şampiyonluğu getiren son golü attı. Oğuz ilk golü attı. Frikikten birisi arka direkten ayağının içiyle öbür köşeye bitirdiler.
Tabii canım.
seksen küsürde.
Şimdiki Fenerbahçe yönetiminde Alex gidecek diyor hocam, istifa edecek birileri çıkar mı?
Hatırlıyor musun maçı? Ha şimdi hayır, Alex'i şu anda göndermen için bir makul neden var ama bu bir oy birliğiyle veya oy çokluğuyla alınır. O gün ya takım şampiyon olmuş. Oğuz ve Aykut, o zaman Oğuz ve Aykut'tular bizim için.
Evet.
Şimdi hoca oldular ikisi de. Fenerbahçe'yi şampiyon yaptılar o gün maçta. Attıkları gollerle ve sezon içi performanslarıyla. Peki sen bu adamları gönderdin. Haklı bir neden olması lazım. Bu adamlar şike mi yaptı, ahlaksız mı? Yok böyle bir şey. Olmadığı da kesin. Peki e bunu Şadan abiye, Şadan Kalkavan'ın bilgisi olmaksızın yollanıyor. Şadan Kalkavan da kendine yakışanı yaptı. Ben istifa ediyorum dedi, etti. Bunun üzerine seçim oldu. Vefa Küçük'le Aziz Başkan birlikte girdiler.
Bir oy.
Bir tanesi bin üç yüz on iki, ötekisi de bin üç yüz on iki aldı filan böyle.
Abi bin üç yüz on bir.
Tamam mı? He?
bin üç yüz on iki, bin üç yüz on bir.
Ya ha bir oyla, bir oyla aldı efendim ve Aziz Başkan bin dokuz yüz doksan sekiz Şubat'tan itibaren, hayır Şubat
Bir oy. Bir oy. doksan sekizin Ekim ayı. Ekim bak. doksan sekiz Ekim.
var mısın iddiası sakalını kesmesine?
Bir bak bakayım.
doksan sekiz Şubat'ta Aziz Yıldırım başkandı.
Şubat mıydı? Ekim ya.
on dört Şubat diye biliyorum hatta. on dört Şubat değil mi hocam? on dört Şubat.
Olabilir, olabilir, olabilir.
Ben bilmem, doksan sekiz Şubat'ında Aziz
Bir bak bakayım, bir bak, bir bak.
on dört Şubat öyle biliyorum.
Yıldırım Fenerbahçe başkanıydı.
Olabilir, olabilir. Ben Ekim diye abi.
Neyse şimdi iddiaya girecek halimiz yok. Bende sakal yok, sende var.
Sen saçı kesersin hocam, sıfır.
Efendim? Ben kesecek yerimi bilirim, merak etme.
Sen saçı kesersin. <laughs> O ne demek
<laughs> Devam edeyim mi kardeşim?
Lütfen hocam.
hocam, Sinan Engin kesecek yeri bilir.
Ondan sonra bak bu akşam var ya beni çok sinirlendirdin. Hala elim ayağım titriyor.
Hocam sen de yapma, yapma, yapma.
Yani bak oğlum ben yaşlı adamım. Kalırım bir gün burada. Bir gün kalıyordum zaten.
E olur mu? Hayır hocam.
Ocak ayında kalıyordum bir akşam burada. Hatırla.
O benim yüzümden değil diyor, o biz seni kurtardık.
Değil tabii senin yüzünden de değil de. Ben de diyorum ki bırakın bu işleri. Beş haftadır yapılan oyun bir oyundur. Amaç Fenerbahçe'deki Aziz Başkan üç Temmuz sürecini unutturup Fenerbahçe'de çok başka bir çalkantının konuşulmasını sağlamaktır. Bu çalkantının başrolü de Aykut Kocaman ve Alex'tir.
Hocam. Hocam yani Fenerbahçe'nin iki, iki dinamini patlatacaksın.
Çünkü ya Alex, evet.
Yani Fenerbahçe'nin iki de yani bu senin söylediğine kargalar güler hocam.
<laughs> Operasyon mu yapıyor?
Abi.
Yani iki dinamiti Fenerbahçe'nin iki dinamiti patlasın diyorsun.
Evet.
Yani böyle bir mantık var mı?
Peki şimdi söyleyeyim mi sana?
Durup dururken Fenerbahçeliler deli mi?
Söyleyeyim mi?
Kendi kulüplerinde kaos yaratsınlar.
Peki.
Alex bak bitireyim hocam.
Evet.
Alex burada bir şey yapmak istiyor. Diyor ki ben Aykut Kocaman'la zaten oynamak istemiyorum. Bu bir futbolcu psikolojisidir. Dediğim dedik, kestim kestik, öttürdüm düdük hesabı. Ben istediğimi yaparım. Bana kimse istiyorsa ceza versinler. Taraftar benim arkamda. Hayır işte. Aklı selim taraftarlar bu şekilde bakmıyor. Hangi futbol adamını, hangi futboldan iyi anlayan baktığın zaman diyor ki bir teknik direktör aynı şekilde bir oyuncusunu oynatmama yetkisine sahiptir. Bu Abdullah Avcı'nın Selçuk'la ilgili olan düşüncesi aynısını söyledik. Ama burada Alex Fenerbahçe'ye ihanet ediyor bu davranışlarıyla. Yakışmıyor. Ya kardeşim bu Twitter'a giriyorsun, kaos yaratıyorsun.
Peki. Peki anlarım ama
Ya Alex Aykut'u hocam hiç şeyine sallamıyor.
peki
Aykut'un onunla ilgili olan düşüncesini çok iyi biliyor. Bu ne biliyor musun? Alex ne yapıyor biliyor musun? Hani böyle büyük Hollanda inekleri var ya, sütü sağarlar sağarlar, dönerler ondan sonra da tekme atarlar, bütün sütü dökerler.
Montofon ineği, Montofon ineği.
Neyse işte var ya, Aykut, şey Alex şu an o durumda biliyor musun?
Montofon. Alex Montofon mu?
Bütün, bütün, ya hayır Rasim ya, ne alakası var?
<laughs> Ya o işte o anda bak. Montofon ineği mi değil
ya Rasim,
Örnekleme yapıyorum.
mi?
bundan dört beş ay önce veya Mart Nisan ayında Zürih'te bir otelde bir toplantı oldu. Bunu bir tek A M K gazetesi yazdı.
Efendim?